Daha evvel hiç kimse bunları akıl edemedi mi? Ne yazık ki ülkemizin üzerinde bulunduğu topraklara İslam adına ilk giren ve hala çoğunluğu oluşturan, kitabımız boyunca eleştirdiğimiz mezheplerin uydurmalarla dolu dini yapısıdır. Sayısal olarak ülkemizde çoğunluğu temsil eden ve halife olan padişahlarca benimsenen de Sünni mezhepler olmuştur. Özellikle Hanefilik. Bu mezhep merkezi yönetimin politikaları sonucu kollanmış, karşıt fikirlerse bastırılmıştır. Tarihsel süreçte hadislerin dinin kaynağı ilan edilmelerine, Mutezileler ve Hariciler gibi grupların ve de birçok kişinin karşı çıktığını görürüz. Fakat ülkemizin uzun yıllar Sünni yönetimlerin egemenliğinde olması ve halkımızın tarihsel bilgisinin zayıflığı sebebiyle bu söylediklerimizi ilk duyanların çok şaşırdığını ve bunları daha evvel kimse akıl edemedi mi, İlk siz mi bunları akıl ettiniz diye tepki verdiklerini görmekteyiz. Oysa bu fikirler tarih boyunca birçok kişi tarafından ifade edilmiştir. Günümüzde de birçok kişi bu fikirleri seslendirmektedir. Kitabımızda bu fikre yakın yazarların bir kısmından alıntılar yaptık. Fakat mezheplerin sunduğu şekliyle İslam'ı benimseyenlerin daha organize olması ve mezhepçilerin baskısından bazılarının çekinmesi sonucu Kur'an'da anlatıldığı şekliyle İslam'ın sesi mezhepçilerin sesi kadar gür çıkamamaktadır. Kitabımızın bu bölümünü okuyanlar, Peygamberimizin vefatından hemen sonraki devirde dört halifenin Kur'an dışında dini kaynakların ortaya çıkmaması için nasıl çabaladıklarını kavrayacaklardır. Böylece bu söylediklerinizi ilk siz mi akıl ettiniz diye soranlar, bu fikirleri Peygamberin vefatından sonraki ilk yıllarda dört halife başta olmak üzere birçok insanın seslendirdiğini anlayacaklardır. Tüm bu fikirleri tarih boyunca akıl edenler hep vardır. Ama akıl etmek istemeyenlerin uyduracakları mazeretleri de hep olmuştur.